Merhaba. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Ne yaptınız bakalım? Temizlik yaptınız mı? Aferin size. Çak, çak. Çuval mı? Aferin. Etrafı temiz tutacağız ki daha temiz yaşayacağız, değil mi? Önce kirletmeyeceğiz. O zaman ne olur? Daha güzel olur, daha temiz olur. İşte bu işte temizlik hizmetlerine uğraşan arkadaşların yükü azalır. Onlar da daha çok iş yapar. Daha temiz bir dünya için kirletmiyoruz diyeceğiz. Olur mu? Bir, iki, üç. Aferin size, bravo. Al bakalım. Bakalım sana da. Atlet misin yoksa?
Belli zaten.
Sen de çak o zaman. Herkes hızlı mı koşuyor burada? Evet tamam, herkes de çak çak. <laughs> Al numarayı.
Süpürmek için bekliyorlar. E, süpürücüler daha da bekliyorlar.
Ya da şurada oturalım ya. Burası daha güzel.
Eyvallah.
Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Ha, ne yapıyorsun abi, iyi misin? Ne haber, iyi misin hemşire? Selamünaleyküm. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Yeni düzenleyiz. Aşağıdaki büyük parkımızda. Şimdi kütüphaneyi düzenliyoruz. Böyle mesela Bugün Osmangazi Temizlik İşleri e, Müdürlüğü ekipleriyle Soğanlı Mahallesi'nde vatandaşlarımızla birlikte el birliğiyle temizlik yaptık. Elbette ki e, belediyemiz temizlik işleri mahallelerimize her daim temizliyor ama bugün her tarafı temizleyelim ki temiz olan yer temiz kalsın e, diye düşündük. Her şey daha temiz e, bir e, Soğanlı için, Osmangazi için e, ben burada başkanıma, Sertaç müdürüme, Mücahit müdür başkanıma çok teşekkür ediyorum. Her zaman ne zaman e, şurada bir ihtiyaç var dediğimizde el veriyorlar. Eksik olmasınlar.
Herkes kendi kapısının önünü süpürse, çöp yere atmasalar, çöp tenekelerimiz var. Soğanlımızın temiz olması için herkes yediği şeyi çöpe atacak. Çöplerini yere atmayacak. Herkes kapısının önünü süpürürse zaten iş düşmeyecek temizlikçilerimize ama teşekkür ederiz muhtarımıza da, mahallelerimiz tertemiz. Herkesin kapısının önü temiz olacak. Evin içi neyse dışarısı da odur.
Temiz olsun mahallemiz. Süpürdük.
Süpürüyor musunuz siz?
Süpürüyoruz.
Süpürüyorsunuz.
Bahçemi süpürürüm, şey yaparım, yaparım.